Geçmişi siktir et ve risk al. Duymayı ummadığım planlar. O iki kadının etti ısrar. Malları topladık bu akşam.
Benim haberim yoktu.
Hayır Dafne, hayatımın anlamı zaten benim numaram.
Ya salak
Ha.
<laughs> Mal Dafne.
Gerizekalı, ben Thomas sandım öyle yazıyor.
Bir de bana ne yazmış bak ya.
Niye uzatıyorsun ki şakayı?
Direkt olarak o zaman Efecan'a Efcan'a atın. Şey
Okuma Efcan, sil okumadan lütfen.
Tamam sildim. Of ya, bu kadar kötü hissetmemişim daha önce kendimi.
Ben de kendimi çok kötü hissettim.
Giyineyim ben bir ya.
Benim için problem var. Benim için problem var. Nerede neyse amına koyayım. Nerede neyse. Nerede neyse.
Asti tamam F F.
Kullanıcı meşgul.
F F.
Bekle penisimi atıyorum amına koyayım.
F F'i kapattım söz.
Yeter dost amına koyayım.
Of ya amına koyayım.
Ya neyse bugün ağlıyordu haber.
Oh.
üç bursum senin olsun.
Bayram et.
Dosti.
Eyvallah dost. İnşallah bu parayı da kıyafetçiye dolandırılmayız.
Aynen yarına kadar harcayamam.
Ya ben, ben benim asıl manitanın kardeşiyle öpüşmüşüm.
Harcayamam.
Bu büyük bir sıkıntı amına koyayım ya.
Çıkarsızca sevdim ben onu.
Te-
O siktir.
Ba- Baldızı siktik amına koyayım yanlışlıkla.
Böyle mi olacaktı sonu?
Bu meseleyi ben de duydum ya.
Niye benim oda numaramı verdin oraya?
<laughs> Bu da sana cesaret. Gitmiş seviş.
Şimdi engelle. Şimdi hemen engelliyorum.
Hayır geri ararsa komik zaten.
Bak, bak. Abi Thomas yok mu? Charlie diye bir profesörün numarasından bana şey atıyor. Sen kimdin, bende rehberim falan var diye beni sikiyor pezevenk.
Of ya. Harper'ın ses tonunu gördünüz mü? Hmm.
Şey nerede?
Evet.
Mira da yok.
Onlar nude'u yanlış yerde arıyor olabilirler ya.
onlar en son-
Gider ki götünü eller o günün amına koyayım.
Olur.
Bir şey değil, bu yine öpme şeyi oldu. Öpme kucaktan falan.
Tamam, farklı
Aynı oldu.
Tamam, şöyle yapalım. Yüzüme otur gel. <laughs>
O günün yüzüne mi oturuyorum okey.
Ya. Okey mi?
Ya yine, yine Ogi, yine Ogi kazandı amına koyayım ya. Tamam.
Ya bir yerde de kazanmayayım be.
Ama Ogi'ye ödül oluyor ya.
Evet Ogi ödül alıyor.
Ya siktir git, ne yapayım ben?
Yani Rio'ya da pek ceza olduğu söylenemez bundan amına koyayım.
Seni seviyorum.
Evet, oldu bu iş.
Teşekkür ederim eyvallah.
Ama
Ananı sikeyim.
Ama dedi. Friendzone geldi.
Ananı sikeyim.
Ama
Siktir. Kardeşime ne diyor burada? Yürü. Çık. Lanet karı çık.
Efendim. otuz dört.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
EFCHAN STOPGUN sekiz efendim.
Saldıysa çıkalım.
Allah sağ ol.
Kontrol et EFCHAN, bak bakalım kaç vermiş.
Bakamıyorum.
Bir daha
ama kesin.
Ben iki puan vermişsiniz efendim.
Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun.
Ben girdim o ise.
Az önce is ispiyonlayan kimdi o? Kezban.
Şu, şuradaki sarılı Kezban.
Kezban ya.
Fuck off Kezban.
Satmak var mı oğlum?
Oğlum hayır. Da yani çok eziliyorum bu sorumluluğun altında bırak.
Kanka söylemezsen hiçbir şey olmayacak. Söylersen eğer baya ben bildiğim bu sefer sapık orospu çocuğu olacağım. Siktir et.
Tamam hadi gel söyle benim tamam.
Atsana fotoyu bana da.
<laughs>
Ezra Bir şeylere bak da amına koyayım.
Ezra da kaptı.
Bence telefonumdaki fotoğraflara bakarsa Ezra kaptı.
Ah, siktir. Ben de atayım mı sikimi senin telefonundan?
Burs yattı benim ya.
He he, seksen dolar bana da yattı.
Bana da dört bin dolar yattı. Lan Zek. Vereyim lan dört. Hadi bu burs, bu bursum senin olsun. Ver numaranı.
Oo. Verim.
Salak Zek.
<laughs> Söyle Zek numaranı.
dört.
Şey.
Evet.
Dinliyorum, neredesin?
Yüz yüze mi konuşalım?
Buradan da söyleyebilirsin.
Rio yolladım.
Okey, şunu merak ediyorum.
Tamamdır.
Biriyle öpüştün mü okulda?
Rio senin başka ismin var mı?
Hayır.
Diana.
Diana.
Peki e... Siktir et dostu.
Demek Alice'i öptün ha, orospu çocuğu seni.
Ne kodumun ogisi seni.
Gelip kılıç kalkan oynayarak atalım kanka.
Hepimiz kurtulalım amına koyayım.
Ben ciddi diyorum bak, biz geçelim yan yana, kızlardan biri çeksin atalım ama.
Ben okeyim dosti. Ben okeyim.
Oğlum bak mantıklı geliyor, yapmayın.
EFCHAN ben Harper'a boydan atayım.
Oğlum sen bu yarışa dahil değilsin amına koyayım, renk tonuyla alakalı. Nasıl kazanalım sen varken bu yarışı ya?
İyiydi dosti, iyiydi, iyiydi.
Şu kapıyı da bir açın ya.
Sen...
Kapıyı.
Verin bana numarasını dincinin.
Tamam.
Kanka din, dincinin numarası yoksa...
Mira.
Dur kanka, sürekli karışacak.
Numarayı verdim.
Ya en kötü şey yapayım, Mira'ya atayım, Mira görünce gösterir dinciyi. Olur mu Mira?
Arkadaşlar benim kumarım burada biter.
Beyler, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Kendinize çok iyi bakın.
Bu arada
Bir şey diyeceğim. Beni bir dinleyin. Beni bir dinleyin.
Tabii.
Ee, Efcan'ı disipline veren de bu adam. Disiplin tamam orada bir sürü profesör vardı.
Evet, evet.
Ama hiçbiri böyle art niyetle yaklaşmadı bize. Bir bu art niyetle yaklaştı.
Beni Harper mı verdi?
Evet, Harper verdi. Orospu çocuklukların hepsini yapan da bu.
Evet, evet.
Oğlum bir dur lan. Oğlum oradan çık da yayınlayabileyim amına koyayım. Çık. Köşeden çık, köşeden. Hayır hayır, yayın veriyorum ya. Yayındayız yayındayız. Chat burayı kayıt alır. Değil de o Ogiler de ö- öpüşmüş amına koyayım.
Efendim hocam. Hı hı. Tamam tamamdır hocam. Okey, seviyorum hocam sizi, görüşürüz.
Efendim kanka.
Kim, kimle nerede öpüştün itiraf et amına koyayım.
Daphne ile Daphne'nin odasındaki soyunma kabininde.
En son Daphne'nin odasına
Rio.
Yemin et.
Vallahi.
Gel iki saniye koştuk yap.
Vallahi derken ha benden öğrendin.
Gel, gel.
Evet, senden öğrendim. Bir de din dersine girdim bugün.
Açılacak da.
Kolum.
Biz J'yi unuttuk ya.
Sikeyim.
Dur Dosti'yi alayım.
Çocuğu şey nerede o anasını?
Dosti yine seni ben düşünüyorum bak.
Dosti bunlar böyle, ben bunlara alıştım zaten.
Ya senin ananı sikeyim ya.
Ödeşmiş oluruz orospunun son çocuğu.
Siz gelmeseydiniz keşke asansör dursun falan diyecektim ama.
Orospu çocuğu sikerim seni, bir daha vurma Rio'ya.
Diyeceğim kız amına koyayım.
Onu dinleriz, onu dinleriz zevkle.
Onu dinleyelim bir. Hoparlörü de ver.
Yine hoparlöre ver diyor bu da amına koyayım.
Dur bakayım. Açmıyor ki telefonu. Engelledi mi beni acaba?
<laughs> Tamam sen git banyoya bak. <laughs> Hala yatakta yatıyor ya.
Dosti belki yorgundur gelir yatar o da amına koyayım.
Kanka giy- Kanka giyindi giyindi.
İşte gelmeseydiniz giyinmiyordu amına koyayım Dosti.
Dosti bana bana dediler ki böyle böyle Jay'in yardıma ihtiyacı varmış, ondan dolayı geldim.
Giyinmiyordu yani.
Yoksa biliyorsun.
Koman dedi birader, ben de yardıma geldim.
Hangi orospunun evladı dedi onu?
Oni.
O nerelisin sen?
Ula komun pok yiyen uşağı senin ananı avradını sikerim ha.
Ananı amı kanka.
Dosti,
De.
Hmm.
Dosti yani ayıp ama amına koyayım.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ben bir lavaboya gideyim. Pardon.
Ben de bir elimi yıkayayım.
Ben giyineyim öyle.
Ha, iki tane varmış dostum.
Aynen Dosti.
Giyin hadi giyin.
Ben elimi yıkadım. Sen tuvalete gireceksen
Dolar ne
Jay nerede ya?
kal içeride.
<laughs> Dosti birlikte yatalım mı?
Gel Dosti gel.
Hakimim. Bir ekonomist diye kendimi övemem ama az biraz anlarız.
Godzilla diye biri gömleğini sikeyim onu.
Abi yayın-
Oğlum nasıl konuşuyorsun ya?
Onu ben onu şurada.
Onu ben onu hallediyorum hocam.
Modlar uyumasın lütfen.
Ben banladım, merak etmeyin hocam.
Tamam.
Ne söyleyeceğim?
Uyuşturucu konusunda.
Şöyle yapalım. E, revire uyuşturucu koyalım, buldurtalım.
Rio iyisin. İyisin. İyisin.
Yo, evet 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 uyuşturucu partisi yaptık. Malları da Harper'dan aldık. Bu kadar kişiyi aldık amına koyayım.
Evet. Biz sadece içeceğiz.
Verin bana, verin bana, verin bana koyayım.
Aynen mallardan bir iki tane de koyduk mu?
Bir de, bir de bir miktar para koyarız bir şekilde cebine
Aynen öyle.
Evet.
ya da bir yere zulalayabiliriz.
Sentetik ilaçlardan anladığını kendi söylemedi mi? Tamam, sentetik ilaçları o verdi bize amına koyayım.
Evet.
Hepimize bağımlı etmeye çalışıyor.
İyisin. İyisin.
Bak iyisin Ogi, iyiyiz, iyiyiz.
Amına siktim çocuğu.
V I P vermezsen Trabzonsporlu değilsin. Ben Galatasaraylıyım. Icardi. Icardi. Bu saatten sonra böyle.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.